Turkcell Süper Kupa finalinde Fenerbahçe, Galatasaray'ı 2-0 mağlup ederek şampiyon oldu. Fenerbahçe'nin yeni transferi Matteo Guendouzi sarı lacivertli takımdaki ilk maçında golünü kaydetti. Guendouzi'nin başarılı performansı Avrupa basınında geniş yer buldu. İşte yazılanlar, Sports Mediaset, Guendouzi Fenerbahçe'de rüya gibi bir başlangıç yaptı, Galatasaray'a karşı gol ve bir kupa. Guendouzi, Lazio ile oynadığı son maçtan 3 gün sonra, Fenerbahçe'nin ezeli rakibi Galatasaray'ı 2-0 yendiği Türkiye Süper Kupası maçında ilk golü attı. La Gazzetta dello Sport, Guendouzi, Türkiye'de anında parladı. Derbideki golü muhteşemdi. Corriere dello Sport, ceza sahası kenarından gelen sert bir şut ve durdurulamaz bir top. Matteo Guendouzi, Fenerbahçe taraftarlarına kendini böyle tanıttı. Eski Lazio orta saha oyuncusu, Galatasaray'a karşı oynanan Süper Kupa maçında 28 dakikada attığı güzel golle maçın kilidini açtı. Sky Sports, Matteo Guendouzi, Türkiye'deki ilk maçında dikkatleri üzerine çekti. Bu hafta Fenerbahçe'ye transfer olan eski Lazio oyuncusu, Galatasaray'a karşı oynanan ve büyük bir heyecana sahne olan derbide ilk maçına çıktı. İlk 11'de başlayan Guendouzi, açılış golünü attı ve kupayı kaldırdı. L'Equipe, Lazio'ya veda, Fenerbahçe'ye rekor transfer, Galatasaray derbisinde gol, Matteo Guendouzi'nin çılgın haftası.